Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz videoma. Bugün sizlere nasıl popülerlik kasabileceğinizi öğreteceğim. Çok kolay aslında arkadaşlar. Şart olan mesele bir kız fotoğrafı koymanız gerekiyor. Mesela ben böyle bir kız koydum. Fake olmayan kız resmi koyun. Sonra arkadaşlar bir tane böyle kız gibi giyinin. Yani ben mesela şöyle bir şapka giydim. Böyle bir çanta ve bir de bir böyle gözlük, bir de böyle bir tişört. Bir de pantolon. Yeterli tabii. İşte arkadaşlar sonra ne yapıyorsunuz? Sonra geliyorsunuz buraya, tamam mı? Yerel sohbete bir şey yazıyorsunuz ve ne yazıyorsunuz? Ben yazıyordum arkadaşlar, bakın. Ablanız size kurban olsun, tavuk atın UC atayım diye yazıyorsunuz ve bunu kopyalıyorsunuz. Ve gönderiyorsunuz arkadaşlar. Hem yerel sohbete hem global sohbete gönderiyorsunuz. Ve arkadaşlar popülerlikler geliyor. Şimdi istekler geldi. Birazdan da popülerlik atarlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birisi 500 tavuğunu attı. Ben kastım arkadaşlar böyle. Bakın 2 milyon 2 milyon 332K kastım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi atıyorlar yani. Ben mesela bu hafta 40K kasmışım. Böyle arkadaşlar. Bu arada ben bu YouTube'da yeniyim. Bana destek olursanız çok sevinirim. Bu arada bir gameplay videosu izleteceğim size. İsteyen arkadaşlar izleyebilir. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Red team victory.